Bir takipçimiz için mezar temizliyoruz. Takipçilerimizin mezarlarını temizlediğimiz seriye hoş geldiniz.
Bu mezarı temizlerken gerçekten çok korktum. Instagram sayfamızdan bizlere ulaşan takipçilerimiz ölmüşlerin mezarlarını temizlememiz için bizlerden ricada bulunmuştu. Sabah erkenden kalkarak ölmüş olan takipçilerimizin yakınlarını mezarlarını temizlemeye gittik. Mezarın yanına geldiğimizde dikkatimizi çeken bir olayla karşılaştık. Mezarın yakınlarında sahipsiz bir yer mezarı vardı. İlk başta mezarın baş kısmında bulunan bir boşluk dikkatimizi çekti. Dikkatli bir şekilde baktığımız zaman o delik kabrin içerisine doğru gidiyordu. Ve daha sonradan fark ettik ki o mezarın üzerinde insan kemikleri de bulunuyordu. Gerçekten çok büyük bir korkuyla mezarımızı temizlemeye devam ettik. Çoğu kişinin cesaret edemeyeceği mezarları abimle beraber temizliyoruz. Çıkmış olduğumuz bu zorlu yolculukta bizlere destek verebilmek amacıyla takip edebilirsiniz. Şu ana kadar mezarın üst kısmında bulunan bütün pislikleri attık, mezarı tertemiz yapana kadar yıkadık ve temizledik. Daha öncelerden hiç böyle bir mezar temizlememiştik. Bu bizim için bir tecrübe oldu. Sizler de bildiğiniz bilgileri yorumlar kısmına yazarak bizleri bilinçlendirebilirsiniz. Bazı takipçilerimiz mezarların üzerlerine çiçek yerine dört mevsim kalabilen tohumlar ekmemizi istiyorlar. Biz de bu yüzden bu mezarın üzerlerine tohum ekmeye karar verdik. İki paket yaklaşık elliye yakın tohum ektikten sonra mezarı da iyice suluyoruz. Abimle beraber mezarı temizlemeden önceki hali tam olarak bu şekilde görünüyordu. Kirli mezarla temiz mezarın arasındaki fark epey bir aslında belli. Bu tarz videolara devam etmemiz amacıyla bizleri destekleyip takip edip yorumlar kısmına da Allah kabul etsin yazmayı unutmayınız.